Bunlarla tarih sahnesine çıktık. Bunlar değişti, Göktürkler yerini aldı. Göktürkler çok güçlü bir devletti. Onlar değişti, Büyük Selçuklular ortaya çıktı. Büyük Selçuklular değişerek Osmanlı olarak devam etti. Türkiye Cumhuriyeti bugün Osmanlı'nın devamı olarak kendi bölgesinde mazlumların sesi olmaya devam ediyor. Genç harbiyeliler, aile bizim en önemli kurumumuz. Onun için her zaman şunu söylüyoruz. Anne ve babanızın hayır duasını her zaman alın. Bizi biz yapan, bizi Türk yapan, İslam'ın kılıcı yapan milli ve manevi değerlerimiz. Bu değerlerimiz bizi Türk kimliğini, Türk İslam kimliğini her zaman yaşatan en önemli unsurlardır. Onun için bu değerlerle her zaman mücehhez olacaksınız.